Değerli izleyiciler, önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. 2022 asgari ücret zammı nihayet belli oldu. Yaklaşık 7 milyon kişiyi ilgilendiren ve dolaylı olarak 30 milyona yakın kişiyi etkileyecek olan 2022 asgari ücret resmen belli oldu. Asgari ücretin ne kadar olacağı konusunda yapılan ankette çalışan kesimin beklentisi 3700-4000 arasında olurken işverenin beklentisinin ise 3500 olduğu açıklanmıştı. TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol 3500 TL'yi geçtiklerini söylerken işçi kesimini temsil eden Türk İş Başkanı Ergün Atalay da işçinin kırmızı çizgisinin 4000 lira olduğunu belirtmişti. Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücretin 2022'de net 4250 lira olmasına karar verildi. Zam oranı Ocak ayından itibaren geçerli olacağı için asgari ücretli çalışanların maaşlarına Şubat ayında yansıyacak. Türk İş Genel Sekreteri Nazmi Irgat'ın toplantı sonrası kamuoyunun beklentisi yakalandı sayılır ifadelerini kullandığı aktarıldı. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Genel Sekreteri Aksenel Koç ise kararımızı aldık ve Sayın Bakanımıza aktardık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise önümüzdeki yılbaşından itibaren asgari ücretten alınan damga vergisi ve gelir vergisini kaldırıyoruz. Asgari ücrette tarihi bir artış yaparken işverendeki maliyetini 450 lira azaltmış oluyoruz dedi. Değerli izleyiciler, açıkçası beklentimin çok üzerine bir rakam açıklandı. Konuyla ilgili görüşlerinizi siz de lütfen video altındaki yorum kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Umarım yeni açıklanan asgari ücret hepinizin beklentilerini karşılamıştır. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.